Köftemizi yapmaya başlayalım. Öncelikle şurada ekmeğim var. Bu birazcık zenginleştirmek için aslında köfteyi. Şöyle bir, çok fazla değil, bir parça da süt koydum. Bir yemek kaşığı kadar. Şimdi bunu, yumurtayı, ekmeği, sütü güzelce elimle hamur kıvamına getirmek istiyorum. Sonra kıymamı aldım. Koydum içine. Güzel bir yoğurmam lazım. Kimyonumu ekliyorum. Çok fazla pişirmek istemiyorum. Çünkü bunlar daha sonra makarnanın piştiği suda pişecekler. Bunlar pişene kadar ben sebzelerimi yapayım. Evet, şöyle arkalarını çevirdim. Köfteleri tek tek alayım. Gördüğünüz gibi bu köftelerin her birine on on ikişer tane spagetti saplayacağım. Pişmemiş spagetti bu. Şimdi öncelikle kestiğim soğanları koyacağım. Bunları hafiften yumuşadıktan sonra biberleri ekleyeceğim üstüne. Köftelerimiz spagettilerle beraber güzel güzel pişti. Pişerken güzel güzel yağlarını bıraktılar. Ben biraz daha yağ kullanmak istiyorum burada. Köftelerimi ve makarnayı aynı tavada şöyle bir çevireceğim. Yoğurttan bir kaşık alıyorum. Burada sıkma torbam var. Güzel, kocaman birer göz yapalım. O gözlerin üstüne de fesleğen koyalım.